Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle size bir duyuru vermem lazım. Arkadaşlar Mahmut bu seride arabasını değiştirmiştir. Satmıştır, yeni bir araba almıştır arkadaşlar. Lütfen kızmayın bana. Ben onları size göstermiyorum ama kayıtta almıştım ama kayıt çekmemiş. O yüzden daha sonra göstereceğim ben size bu kayıtları. Hadi geçelim. Oh ya, şu aracı aldığım daha iyiydi ya. Daha da bir bok gibi yarım saatte bir dakika gitmiyor ya. Şu arabayı seviyorum ya. Toyota. Bakalım drift atıyor mu? Oh boy, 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 boy. Neyse gideyim de şu aracın birazcık tamir ettireyim ya. Oh. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oldu arabanın. Hayır. Arkadaşlar Mahmut kaza yapmıştır yeni arabasıyla. Yeni arabasını tamirciye götürüyor. Ondan sonra videosunu bitirecek arkadaşlar. Selamını gönderiyor Mahmut'muş. Görüşürüz arkadaşlar. Bu tamirciyle görüşeceğiz mi? Arkadaşlar size özel bir şeyimi göstereceğim. Ama bu videoya iki kişi izlerse, pardon bir kişi izlerse bu videoyu özel bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Kendi sesimle ilgili arkadaşlar. Özel bir şey göstereceğim. Bir kişi izlesin bu videoyu. O da tekrar izlerse yeni bir video atacağım. Bir kişi izlesin. Bir tane daha video atacağım. Ona özel sesimi göstereceğim. Çok güzel ses çıkartıyorum. Hayvanların sesini çıkartıyorum arkadaşlar. Özellikle en iyi sevdiğim sesi hayvanı. En iyi hayvanı sevdiğimi görmek istiyorsanız yorumlara en sevdiğin hayvan nedir diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu aracı şöyle ben bir bırakayım da getireyim, sonra videoyu bitireyim ya. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. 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 Hadi şimdi bir kere daha söyleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen yetişse gerçek sesini beğeniyorsanız bir kişi izlesin ve yorumunu merak ediyorum yazsın arkadaşlar. Görüşürüz. Ben Mahmut. Gerçek sesim bu. Ben Mahmut.